Aysel Gürel denilince, daha düne kadar, Müjde Ar ile Mehtap Ar'ın annesi akla gelirdi. Bugünse, çok önemli şarkıların söz yazarı olarak anılıyor. Plak üretimi şu sıralarda hayli kısıtlı da olsa, son haftalarda piyasaya çıkan hafif müzik türü plakların çoğunda, şarkı sözü yazarı olarak hep Aysel Gürel'in imzası var. Müzikseverler ilk başta Aysel Gürel'i, Müjde Ar'ın annesi olarak anımsar. Aslında, daha Müjde Ar dünyaya gelmeden önce, başarılı bir tiyatro sanatçısı olarak adından sıkça söz ettiriyordu. Şimdi elli iki yaşında olan sanatçı, yıllarca tiyatro ve kabare oyunculuğu yaptıktan sonra, müziğe geçmiş. Kendisine bu yeni uğraşına nasıl ve ne zaman başladığını sorduğumuz zaman, şöyle yanıtladı. kırk yıllık sanatçıyım ama dokuz yıldır şarkı sözü yazıyorum. Şu sıralarda da en verimli dönemimdeyim, çünkü birçok şarkıcıdan sürekli talep alıyorum. Şarkı sözü yazarlığı, müziğe olan tutkumdan ötürü başladı. Önce bir meraktı, yazabilir miyim sorusuna bir arayıştı. Birkaç denemeden sonra becerebildiğimi gördüm. Sonra her şeyi unuttum. Ne tiyatro kaldı dünyamda, ne de başka bir uğraş. Müzikten ve şarkı sözü yazmaktan başka bir şey düşünemiyordum. Şimdi ise, inanın yetiştiremiyorum. Müzik dünyamızdaki söz yazarları değişik şeylerden ilham alır, farklı ortamlarda söz yazarlar, hatta bazılarının garip yöntemleri de vardır. Aysel Gürel nelerden etkileniyor, ne zaman yazıyor diye sorduk. Ben genellikle yaşadıklarımdan ve duygularımdan kaynaklanıyorum. Söz yazmaya daha çok gece yarısından sonra başlıyorum. Yatağıma giriyorum ve düşünüyorum. Daha önceden aldığım notlarım varsa, onları şekillendiriyorum ya da düşüncelerimi, duygularımı şiirleştiriyorum. Bazen bu sözleri, bir müzik parçasıyla yüksek sesle söylüyorum. Ama kızım Mehtap, hep isyan ediyor ve sesimi kesiveriyor. Aysel Gürel, deli dolu, neşe küpü bir kadın. Kendisini, ünlü kadın yazar Barbara Cartland'a benzetiyor. Aralarındaki tek fark, o roman, Aysel Gürel şarkı sözü yazıyor. Bu yazı, Gong dergisinin yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen bir tarihli sayısından alınmıştır.